Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, kampta ilerliyoruz. Bugün 6. günümüzdeyiz ve periyodik cetvelle alakalı soruları çözeceğiz. Ben size dün ödev vermiştim. Test 16, 17, 18 ve 19. Evet, bunları bugün yapacağım ama Buğra yaptın mı ödevini? Hakan, Yeliz, İpek herhalde ödevlerinizi yaptınız değil mi? Şimdi de yapamadıklarınızı öğreniyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, şimdi kitabımızdan test 16 yani sayfa 36 ve 37 yani Kars ve Kastamonu diye de kodlayabiliriz sayfa numaralarımızı. Evet, o zaman arkadaşlar hemen ilk sorumuz gelsin. Birinci soruya baktığımız zaman Mendeleyev'in periyodik sistemiyle ilgili olarak hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi Mendeleyev deyince aklıma periyodik cetvel gelir. Periyodik cetvelin babası gelir arkadaşlar. Çünkü o 63 tane elementi düzgün bir şekilde, yani hemen hemen şu günümüze çok yakın bir şekilde ne yaptı? Sıraladı ve arkadaşlar o yüzden biz buna baba diyoruz. Evet, şimdi bakalım neyle alakalı diyelim, inceleyelim. Bilinen ilk sınıflandırma çalışması mıdır ama yalnız bak burası çok önemli. Evet, belki çok önemli bir çalışma yaptı ama ondan önce arkadaşlar Döbereiner var. Evet, Newlands var. O yüzden arkadaşlar biz burada Mendeleyev'in çalışmasını ilk çalışma olarak sayamıyoruz. O yüzden birinci ifademiz yanlış geldi. Devam ediyorum. Elementler atom kütlelerine ve benzer özelliklerine göre sıralanmıştır. Evet, bak atom kütlesi biliniyor zaten o zaman. Proton sayısı bilinmiyor ve elementleri bu özelliklerine göre sıralayan kişi Mendeleyev'dir demiştik. Hani 63 tane elementi sıralamıştı. Pekala, devam edelim. Keşfedilmemiş bazı elementlerin varlığını tahmin ederek tabloda bu elementlerin yerini boş bırakmıştır. Bak burası çok önemli biliyor musunuz? Yani elementlerle alakalı arkadaşlar bir öngörüde bulunmuş. Demiş ki arkadaşlar bak şurada bir alüminyum elementi var. Evet, tamam, güzel. Altına bir element var ama yanına yakın yaklaşabilecek ama onu yazmamış çünkü alüminyuma benzemiyor. Buraya bir eka alüminyum demiş. Tamam mı? Eka alüminyum demek şu demek aslında. Yani ileride bir tane element bulunacak ve kimyasal özelliği alüminyuma çok benzeyecek. O element de zaten bulunmuş. Galyum elementi olduğunu söyleyelim mesela. O yüzden bu da doğru yani baktığımız zaman. Burada iki tane doğrumuz var. 2 ve 3, yani cevap o zaman değişik olur deriz. Geldik ikinci sorumuza. Şimdi diyor ki modern periyodik sistemle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Şimdi günümüzde kullandığımız periyodik sistemle alakalı. Hatırlayalım, dünkü dersimizde ben size bunları özetlemiştim, söylemiştim. Şimdi ne diyoruz? 8 tane periyot, 8 tane grup mu var? Hayır. 7 tane periyot, 18 tane grup var demiştik. Hatta bu gruplardan 8 tanesi A idi, 10 tanesi de neydi? B idi değil mi? Evet, devam ediyoruz. O yüzden bu ifademiz yanlış. Devam edelim. Her periyotta eşit element mi vardır? Bak şimdi birinci periyoda baktığımız zaman hidrojen ve helyum var. İkinci periyoda baktığımız zaman lityum, berilyum, efendim arkadaşlar bor, karbon, azot, oksijen. Yani baktığımız zaman flor, neon, yani toplam 8 element var. Yani altında da gene 8 element var. Yani bakıyorsunuz hatta 4. periyotta bir de B grupları giriyor. 18 element oluyor. Yani element sayısı artıyor.
O yüzden burada baktığımız zaman her periyotta eşit sayıda elementimiz yok. C'ye bir geçtim. D'ye bakıyorum. Diyor ki aynı periyotta bulunan elementler benzer kimyasal özellikler mi gösterir? Bak aynı periyot değil bu. Aynı grup olması lazımdır. O yüzden bu ifademiz de yanlış geldi. Devam ediyorum. Aynı gruptaki elementlerin katman sayıları aynıdır. Hayır. Aynı periyottaki elementlerin katman sayıları aynı. Aynı periyottaki elementlerin katman sayıları aynıyken aynı gruptaki elementlerin de değerlik elektron sayıları aynıdır. O yüzden bu ifade yanlış geldi mi? Evet. O yüzden buradaki cevabımız ne oldu diye bakalım. Bak şimdi inceleyelim. A grubundaki elementlere baş grup element diyoruz. Evet bu doğru. B grubundakilere geçiş elementleri diyoruz. Yardımcı elementler diyoruz. O yüzden bu ifademiz de C şıkkı olur. Yani biz doğruyu bulduk bu şekilde. Geldik 3'e. Şimdi X eksi 3 iyonu var burada görüyorsunuz ki. X eksi 3 iyonu ile alakalı olarak burada bir de bize ne yapmış? Katman elektron dizilimi vermiş. Buna göre X elementinin periyodik cetveldeki yeri ne olur diye soruyor. Şimdi bak bir elementin elektron alması mantıklı. Bazen alıyorlar, bazen de veriyorlar ama elementin periyodik cetveldeki yeri değişmiyor. Bak çünkü neden? Biz elementi proton sayısına göre yerleştiriyoruz periyodik cetveline. Proton sayısı değişince elementin kendisi değişiyor. Kimliği değişiyor çünkü. O yüzden arkadaşlar proton sayısını bulmaya çalışacağız. Pekala şimdi bakalım. Elimizde x eksi 3 var. Peki bakalım nasıl dağıtmış? Acaba temel hal mi diye bakalım. Bak ilk katmanda 2 elektron var görüyorsunuz ki. İkinci katmana bakalım. Hemen bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane elektronumuz var. Üçüncü katmana baktığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 görüyorum. O zaman 2, 8, 8 yani toplam 18 elektronumuz varsa eksi 3 yükümüz var. Demek ki 3 tane elektron alarak biz eksi 3 yapmışız kendimizi. Demek ki bunun 15 tane protonu varmış. Şimdi X'in 15 tane protonu varsa o zaman şimdi bunu dağıtacağız. 2, 8, 5. Kaç katmanı var? 1, 2, 3. 3 katmanı var demek ki bu 3. periyot. Elektron sayımız en son katmandaki sayımızdır. O da zaten 5. Yani 3. periyot 5A grubu diyoruz. Bakıyorum evet C şıkkında ben bunu buldum. Haydi bakalım devam edelim 4'e. Şimdi bakın burada X, Y, Z ve T elementlerimizi görüyorum. Burada hangisi yanlıştır diye sormuş bu elementlerle alakalı. Bakalım inceleyelim. Şimdi diyor ki X ve Y aynı periyot elementleri. Bakalım aynı yatay sırada mı? Evet, X ve Y aynı periyotta, aynı 4. periyotta görüyorsunuz. O yüzden bu doğru gelir. X ile Z aynı grup elementleri mi? Yani aynı dikey sütunda mıdır diye bakalım. Evet, X ve Z ikisi de bir A grubu elementleridir deriz. O yüzden bak bu A doğru, B doğru, biz yanlış istiyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Ne diyor burada bakalım ama bir C bir kalsın, D'ye geçmek istiyorum. X ile Z'nin kimyasal özellikleri farklıdır. Bak şimdi X ile Z evet aynı grupta olabilir. Zaten bak iki atomun yani iki yapının kimyasal özelliğinin aynı olması neye bağlı biliyor musunuz? Proton sayıları aynı olması lazım. Elektron sayıları da aynı olması lazım. Zaten X ve Z'nin böyle bir şey yok. Proton sayıları bile farklı. Ha şunu diyebilirdik belki. Aynı grupta olduğu için kimyasal özellikleri benzer olabilir derdik ama bunu X ve Z için de diyemiyoruz. Neden biliyor musunuz? Z burada hidrojen. Yani bak bu mesela başka bir grupta olsaydı mesela 2A grubu diyelim. Kim olsun o? Berilyum var üstte. Altta da magnezyum var. Burası 2A'ya. Ne diyecektik biliyor musunuz? Berilyum ve magnezyumun kimyasal özellikleri benzer derdik.
Ama şunu diyemeyiz. Berilyum ve magnezyum kimyasal özellikleri aynıdır diyemiyoruz. Pekala. O zaman bu ifademiz de yanlış geldi. Peki X'in katmanı pardon, doğru geldi. Ya farklıdır demiş çünkü. Devam ediyoruz. X'in katmanı 2, 8, 8, 1 mi? Bakalım şimdi. Evet. X'e bakalım. Bak X kaçıncı katmanda? 1, 2, 3, 4. katmanda ve değerlik elektron sayısı 1. Çünkü 1A grubu burası. O zaman 2, 8, 8, 1 uyar. Çünkü 4 katmanı var. Değerlik elektron sayısı 1. 4. periyot 1A uydu. Peki T'nin son katmanında 8 elektron var. Bak burası belki 8A. Değerlik elektron sayılarının 8 olması gerekir. Fakat T burada helyum bir istisnadır. Helyum biz 2 olarak dağıtıyoruz. O yüzden bu ifademiz yanlış geldi. Cevap da bu durumda C şıkkı olur deriz. Hadi bakalım, inşallah sıkılmıyorsunuz arkadaşlar. Geldik 5. sorumuza. Aşağıda bazı elementler ve bu elementlerin katman elektron dağılımları verilmiş, görüyorsunuz ki. İşte hidrojen, helyum, lityum ve neon verilmiş. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi bakalım. Demiş ki hidrojen ve lityum periyodik sistemin aynı grubunda yer alır. Şimdi arkadaşlar bak, değerlik elektron sayısı bizim grubumuz. Hidrojen zaten birinci periyot 1A. Çünkü bir tane katmanı var ve değerlik elektron sayısı 1. Lityuma bakıyorum, 2 katmanı var. Dolayısıyla ikinci periyottur ve değerlik elektron sayısı 1 olduğuna göre bu da 1A grubu elementidir. Yani hidrojen ve lityum aynı grup elementleri. O yüzden bu doğru geliyor. Peki devam edelim bakalım ne demiş? Helyum ve neonun değerlik elektron sayıları eşittir demiş. Bir kalsın. Lityum ve neonun katman sayıları eşittir. Bakıyorum bak şimdi lityumda 2 katman var. Neonda da 2 katman var. Hani ikinci periyot, o da ikinci periyot çünkü. 8A grubu elementi görüyorsun. Peki bu doğru. Hidrojen zaten ametal. Bir önceki soruda hatırla. 1A grubunda bulunan ametalimiz hidrojen demiştik ve diğer tüm elementler 1A'daki metaldi. O yüzden lityum ve metaldir, doğru. Helyum periyot sistemin birinci periyot 8A grubunda mı bulunur? Bakalım şimdi. Helyum'a bakıyoruz. Evet, bir tane katmanı var. Birinci periyot oluyor ve zaten hani 2 değerlik elektron sayısı 2 ama biz bunu 8A yazacağız çünkü soy gaz olduğu için bu da doğru. Peki helyum ve neonun değerlik elektron sayıları eşit mi? B şıkkına bakalım. Helyum değerlik elektron sayısı 2 iken neonun değerlik elektron sayısı 8. Yani son katmanında biri 2, birinde 8 var. O yüzden bu ifademiz yanlış olur. Cevap da B şıkkı geldi. Evet, 6'dayız şimdi. Ne demiş burada bak. X, Y, Z elementleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Acaba bunların diyor periyodik cetveldeki yerleri hangisi gibi olamaz? Şimdi bakalım. Şimdi diyor ki X ile Y aynı katman sayısına sahip. Yani bu şu demek. Aynı periyotta olacak. Yani yazayım istersen buraya. X ile Y neymiş? Aynı periyotta. Pekala. Başka ne diyor? Diyor ki X ile Z de son katmandaki elektron sayıları eşit. Bu da aynı grup demek. Yani X ile Z'nin aynı grupta olması lazım. Pekala. Burada hangisi uymuyor acaba diye bakalım mı? Evet, bakıyorum şimdi arkadaşlar. Evet, benim burada direkt gözüme geldi biliyor musunuz? Arkadaşlar B şıkkı geldi bak. X ile Y'nin aynı periyotta olması lazım. Bak çapraz görüyor musun? Bak X ile Y A'da aynı periyot. İşte X ile Y C'de aynı. Bak görüyorsunuz D'de aynı. E'de aynı ve hep de böyle X ile Z aynı grupta diğerlerinde. Orada bir sıkıntı yok. Hatta B'de de sıkıntı yok ama burada B şıkkında aynı periyotta sıkıntı olduğu için cevap da bu durumda B şıkkı olacaktır deriz.
Geldik 7'ye. Şimdi diyor ki X ile Y elementleri periyodik sistemin aynı grubundadır demiş. Güzel, aynı grupta olabilirler. Buna göre X ile Y için hangisi farklı olabilir diye soruyor. Şimdi bakalım. Mesela burası diyelim ki kim olsun? 1A grubu olsun. Kim olsun? Mesela sodyum olsun X'imiz. Altta da mesela potasyum olsun. Yani böyle bir yapı var diye düşünün, tamam mı? Bunların katman sayıları kesinlikle farklıdır zaten. Neden? Çünkü ya bunlar arkadaşlar yani aynı grupta, evet, değerlik elektron sayıları eşit. Mesela bu sodyum 3. periyottayken altındaki de 4. periyot oluyor. Dolayısıyla potasyumun katman sayısı 4 iken sodyumun katman sayısı 3'tür. O yüzden bunun katman sayıları kesinlikle farklı. Bu doğru. Evet, devam edelim. Kimyasal özellikleri zaten farklı. Çünkü farklı atomlar bunlar. O yüzden bu da farklı. Değerlik elektron sayıları da şimdi aynı gruptakilerin genellikle zaten aynı olur. Mesela sodyum ve potasyum 1'dir. Onu söyleyeyim çünkü 1A'da zaten değerlik elektron sayısı 1. Ama olabilir diyor. Eğer kesinlikle deseydi bunu alamazdık ama 8A grubuna baktığımda helyum var, neon var. Helyum değerlik elektron sayısı 2 iken neon değerlik elektron sayısı 8'dir. Dolayısıyla hani ne oluyor bu durumda? Değerlik elektron sayıları farklı olmasına rağmen aynı gruba denk gelen olabilir. O yüzden bu da olabilir. Cevap da bu durumda 1, 2, 3 yani E şıkkı olur deriz. Evet, 8'deyiz şimdi bak. Burada arkadaşlar ne var? Burada Moseley'in, Henry Moseley'in çalışmalarıyla alakalı bazı bilgiler vermiş. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi Henry Moseley elementlerin neyini buldu arkadaşlar? Atom numarasını buldu. X ışınları spektrumlarıyla beraber. Yani ki arkadaşlar onun özelliği de şu, yani özelliği değil mi? Bizimle alakalı bir durumu da var tarihsel. Bize karşı gelmiş, Çanakkale'de ölmüş arkadaşlar. Gelmeseymiş ne yapalım, yapacak bir şey yok. Evet, devam edelim şimdi soruyla alakalı. X ışınlarıyla ilgili yaptığı deneyde çeşitli elementlerin atom numaralarını bulmuştur. Evet bak, önemli çalışmalar yapmış. Bak çok önemli. Elementlerin atom numaralarını yani proton sayısını kim buldu derseniz Moseley buldu. X ışınları spektrumuyla. Evet, bu doğru arkadaşlar. Bu şekilde biz zaten elementleri periyodik cetvele yerleştiriyoruz. Pekala, elementlerin kimyasal özelliklerinin atom numarasına değil atom kütlesine bağlı olduğunu kanıtlamıştır. Hayır, tam tersi. Eskiden atom kütlesi zannediliyordu ama Henry Moseley atom numarası bulunca bu şekilde önerdi ve biz artık periyodik cetvele bu şekilde yerleştiriyoruz. O yüzden bu ifademiz yanlış gelir. Devam edelim. Bak ne diyor? Galyum, germanyum ve skandiyum gibi elementleri keşfedilmeden önce tahmin etmiştir. Bu tahmini yapan kim biliyor musunuz? Arkadaşlar Mendeleyev. Periyodik cetvelin babası. Yani periyodik cetvelde bulunması öngörülen elementleri, yani kendi diyor ki mesela galyum yok ama ileride bulunacak diyor mesela. Bu şekilde öngören elementleri kimmiş demek ki? Mendeleyev'miş. O yüzden bu ifade yanlış oldu. Burada sadece bir tane doğrumuz var. Cevap bu da durumda yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır deriz. Geldik 9'a. Şimdi ne demiş? X periyodik sistemin 4. periyodunun 1A grubu elementiymiş. Şimdi bak 4. periyot demek 4 tane katman var demek. 1A demek de değerlik elektron sayısının 1 olması demek. Şimdi yazıyorum 2, 8, 8, 1. Bak 4 tane katman var ve değerlik elektron sayısı 1 görüyoruz. Buna göre X'in atom numarası, zaten biz burada atom numarasını dağıtıyoruz aslında yer bulurken. Öyle düşünelim. Ya da nötraldeki elektron sayısını dağıtıyoruz da düşünebilirsiniz. Şimdi X'in demek ki toplamda 2, 8 daha 10, 18, 19. 19 tane protonu var değil mi? Bunu söyleyebiliriz.
Peki artı 1 yüklü olursa ne olur? Artı 1 yüklü olursa arkadaşlar X'imiz ne olur bu durumda? 18 elektronu kalacaktır. Şimdi 18'i ben nasıl dağıtırım bu durumda? 2, 8, 8 diye dağıtacağım. Pekala. Bu durumda şimdi birinci öncülümüz doğru zaten. X atomunun 19 protonu var. Bu doğru. Atom numarası 19. Şimdi acaba şema düzeni bu şekilde mi? Dağılım bu şekilde mi diye bakalım. İster misiniz? Şimdi bakalım. Bak kaç tane katman var? 3 katman var zaten. Birinci katmanda 2 elektron görüyorum. 2 elektron birinci katmanda. İkinci katmana bakıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu. 8 elektron var. Son katmana bakalım. Eğer burada 8 ise uygun zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet 2, 8, 8 uydu. Dolayısıyla işte bu katman istediğimiz X artı 1 iyonunun katmanı. O yüzden bu da doğru. Değer elektron sayısı 1. Zaten 1A'da olduğu için 1 olması lazım değil miydi? Evet. Cevap da bu durumda 1, 2, 3 yani E şıkkı olur deriz. Testimizin son sorusuna geldik arkadaşlar. Şimdi burada bizim bir tablomuz var. Doğru ve yanlış ifadelerini biz şimdi kullanacağız. Ona göre doğrular için D'yi, yanlışlar için Y'yi işaretleyeceğiz. Bakalım acaba hangi seçeneği buluruz? Şimdi diyor ki periyodik sistemde atom numaraları ardışık olan iki elementin kimyasal özellikleri kesinlikle farklıdır. Bak kimyasal özellikler deyince atom numaranın aynı, elektron sayının aynı olması lazım. Zaten ardışık diyorsak bunların atom numaralarının birbirinden farklı. Yani mesela ne diyelim? Lityum 3, berilyum 4. Bunlar farklı atomlar. O yüzden bunların kimyasal özellikleri farklıdır. Hatta kimyasal özellikleri benzer dahi değildir. Aynı gruptakilerin benzer oluyor ama yani ardışık olursa atom numaraları nasıl olsun? Öyle bir şey yok. O yüzden bu ifademiz ne olur arkadaşlar? Doğru gelir. Bunu hemen böyle söyleyebiliriz. Peki devam edelim. Ne demiş? Periyodik sistemin 3. ve 4. periyodlarında eşit sayıda element bulunur. Hayır bak. 1. periyotta 2 element. 2. periyotta 8 element. 3. periyotta 8 element. Sonra 4. periyotta B grubu elementleri geldiği için orası 18 oluveriyor. Tamam mı? Bu şekilde oluyor. O yüzden bak 3 ve 4 farklı. O yüzden bu da yanlış oldu. Peki devam edelim. Periyodik sistemin 3. periyodun 17. grup elementinin atom numarası 27. Bak 3. periyot 17. grup ne demek biliyor musunuz? 17. grup. O 7A grubu yani halojenler demektir. Yani değer elektron sayısının 7 olması lazım. Yani 3. periyot diyorsak 3 katmanımız var. 2, 8 ama son katmanda 7. Yani bu aslında zavallı klor. Klorun da proton sayısına bakarsak 2, 8 daha 10. 17 geliyor yani baktığında. O yüzden bu ifademizde 27 demiş. Hayır, yanlış olacak. Devam ediyorum. Aynı periyottaki elementler en yüksek temel enerji düzeyinde farklı sayıda elektron içerirler demiş. Şimdi tabii ki aynı periyottaki elementlerden bahsediyorsak bunların tabii ki değer elektron sayısından bahsediyor aslında. Değer elektron sayılarının farklı olması lazım. Mesela işte lityuma bakıyoruz 2, 1. Değil mi? Son katmanda bir elektron var. Berilyuma bakıyoruz 2, 2. Aynı periyotta ama birinin değer elektron sayısı 1, diğerininki 2. O yüzden bu da doğru geldi. Yani doğru, yanlış, yanlış, doğru. Nereyi buldum ben? C şıkkını buldum derim. Evet arkadaşlar bu şekilde testimizi çözdük. Umarım anlamışsınızdır. Test 16 bitti. Şimdi size test 17 ödev olarak veriyorum. Eğer yapmamışsanız hemen onu yapıyorsunuz. Ben bu videoyu yükleyene kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.